O sıra, o sırada gördüğü rüya. Oğlum bak işe bakmazsan bazuka ne, ne ara cennete geldim lan ben. Oğlum vallahi horlayamasam geliyor da horlayacağım vallahi. Vallahi yoksa mermi bombası bağlayacaklar ya. Abone olmayı unutmayın ki. Dese sen öleceksin. Malsın sen. Mal, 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 mal. Malsın oğlum işte. Kabullen artık bunu. Malsın, mal, mal. Ben de S K L L seni, senin rüyandayım ve sen rüya görüyorsun. Hiçbir şey gerçek değil, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı lan? Malsın işte, cevap. Mal değilsen cevap ver. Oğlum cevap ver. Oğlum ben kiminle konuşuyorum lan? Sen D S yüz seksen bir bölümdeki aynı değil misin? Evet. Şu anda senin rüyandayım. Neden benim rüyama giriyorsun? Çünkü bu benim iste sevdiğim işler. O zaman sen de malsın. Neden? Kaplumbağa deden. Ha ha. Ha ha. Bak gördün mü desek hele. Böyle lafı koyarlar adama. Zaten malsın işte. Kabullen artık. Ben de S K L L ve senin rüyandayım artık D S. Bunu kabullen. Malsın. Tamam mı? Ve Umar arkadaşlar kaç şakalandınız, video bitmedi. Lan hala yine mi geldin? D S K L. Oğlum sen D S seksen yedi misin? Git lan.
Uyuyacağım lan. Yosa gittik. Bak gözlerimi açarım kaybolursun. Ay lütfen yapma. Ben bir rüyayım ve göz açılmalarını hiç sevmem. İnsanlar bunu yapmak zorundayım. Tamam. Allah'ım bir uyandım ama bir daha şu rüyayı görmeyeyim lütfen. Selam desi. Sen kimsin? Ben seni ben ben senin dövücünüm. Aa.